Orada tutayım. Arkadaşlarımızı çağırırım mı? Evet. Dur ben arayayım şimdi. Ay neredeydi? Annemizin telefonu. Ha, buldum. Ara arkadaşlarım hadi gelin. Tamam. Bir tane arkadaşımızı ben çağırdım. Din don. Zilimiz nerede? Hemen bakayım. Aa. <laughs> Ben çağırdım arkadaşlar. Aa, sesi. <laughs> Ben de daha 8 yaşına girmek üzereyim. Bir sonra ben de 8 yaşındayım. Aa, siziniz yani. Evet arkadaşlar, ismimiz de aynı. Of, benimle hiç ilgilenmiyorlar. Ay, dur bir git ben atamısını getireyim. Ay, dur ben bir şeyler anlatacağım şimdi. Onları bilmiyorsun. Şunu da arayayım. Bir tane de Simpontimpor. Bir tane de Pop Tube. Bunları biliyor musun? Evet. Pop Tube, Pop Timpor, Popit. Patlatmaya ne dersin? Olur. Ayşe Pontimpor sana, bir de bana diyeyim. Hop. Hop. Şöyle. Hey, bu çok eğlenceliymiş. Evet. Daha patlatayım. Gel birlikte odamızda oynayalım. Evet. Anne. Oradasın. Bu benim ablam arkadaşıyla oynuyor. Benimle hiç ilgilenmiyor. Dur bakalım. İşte iyi. Yok, bu tutmaz. Bunu yapacağız yeter. Teşekkür ederim. Çay ederim kızım. Benim ne işim vardı? Bir onları halledeyim. Ama. Kardeşim o tantana bana da verir misin? Vereyim. Arap'taki. Teşekkürler kardeşim. Güzel. Ne insansın. Ben sana bir tane hediye aldım. Ne aldın abla? Hadi göstersene. Sesini kapat. Kapattım. Sürpriz. Bu hayalimdeki bebek abla. Evet. Duymuştum. Baba. Heh, ben de aldım sana. Teşekkürler ablacığım. Gel birlikte oynayalım. Evet.
Ben bunu istiyorum. Ay, of, düştüm ya. Bir yerin açıldı mı? Açmadı, açmadı. Tabii. Çiçekten böyle yaparım. O zaman arkadaşlarımızı çağıralım. Evet, evet. Bütün arkadaşlarımız. Hadi gelin. <laughs> İlk olarak ben. Sonra da ben geldim. Hop. Ondan sonra da ben geldim kızlar. Senin ismin ne? Au. Tut elimde. <laughs> Neyse. Bir şey olmaz. Ben zaten tatlım nasıl olsa. Ben biraz da yavaş taşıyorum ama. Şöyle gitmeyeyim ben de. Sen diğerlerinden daha değil misin? Nane lol bebek mi? Yok. Nane lol bebek. Ben Barbie. Aa. Taşıyorum ben de. Kusura bakmazsınız tabii. Ah. Ben neredeydim? Kusura bakmayın, ben insanın sevmiyorum. Oh. Biraz içeri. Hadi. Bir tane çiviz. Çiçeğin çiçeğin böyle yapacaktık. Au. Kusura bakmayın. Neyse neyse. Biz şöyle derdireyim. Ben de şuraya gireyim. Ben de hazır şuraya gireceğim. Ben de şuraya gireyim. Hı. Ben de buraya. Ben de buraya. Abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Ve bizi takip ederseniz çok çok mutlu oluruz. Görüşürüz.